Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeni bir oyuncak aldım. Hemen şu oyuncağımızı açıyorum. Açtık bu tarafını. Ben heyecandan buraya uçuyorum ya. Mandalinamız var. Mandalina. Böyle bir karpuzumuz var. Karpuz yok. Oh, oh, oh. Çileğimiz. Akşam kurt sesi falan geliyor. Bir bıçağımız var. Böyle mandalina. Ay mandalina diyorum heyecandan. Limon. Şimdi ilk karpuzdan başlamayacağım. Karpuzdan başlamak isterdim ama bu sefer... Hani bu sefer <laughs> diyorum ama neyse. Şu mandalina şöyle çekelim. Kameranın önüne kadar yaklaşıyor. Şöyle bir limondan başlamak istiyorum. Oh my god. Evet. İçi böyle. Aa. Yemek düşünüyorum ama. Şöyle bir mandalinamız var. Mandalinayı da kesiyoruz. Oh my god. Hmm. Uçtu. Şöyle bir mandalinamız var. Bir tane ise şöyle gördüğünüz gibi çileğimiz var. Ah. Oh my god. Uh, kurt sesleri geliyor abicim. Bir çileğimiz var. Sonuncu karpuz. Arkadaşlar heyecandan ne oldu? <laughs> Yapıştırmayı denemek istiyorum. Çıkıyor. Elime bile ne yapışıyor oğlum? Buna nasıl yapışıyor? Heh, tamam. Karpuzun ise içi böyle. Görüşürüz.